Ve yukhfil imamu el kıraate, İmam kıraati sessiz okur. Okumayı, Kur'an'ı sessiz okur. Fi zuhri öğlende vel asri ikindide sessiz okur. Vel vitru selasu rek'atin. Vitir 3 rek'attır. Peş peşe la yafsilu beynehunne bi selamin. Onların arasını ayırmaz bir selamla. Yani Şafii mezhebinde 2 ayrı 2 artı 1 oluyor ya. 2 kılıyor, ondan sonra selam verirse kalkıyor bir tane daha kılıyor. Öyle değil. Yani aralarına selamla fasile etmez. Yani akşam namazı gibi. Ha. Ve yaknutu kunut okur fi saliseti üçüncüde, üçüncü rekat, yani vitrin üçüncü rekat, kable rükû'i. Rükûden evvel kunut okur fi cemii seneti, fi cemii seneti, bütün sene, sadece Ramazan'da değil. Şafii mezhebinde sadece Ramazan'da vitirde kunut okunuyor. Ve yaknutu kunut okur fi saliseti üçüncü rekatta, vitrin üçüncü rekat, kable rükû, rükûden evvel fi cemii seneti, bütün senede. Yani mesela sadece Ramazan'a mahsus değil. Ve yakra'u okur fi kulli rek'atin minel vitir. Vitrin her bir rekatında bir Fatihatil kitap. Fatiha okur ve suretin ma'ha. Bir de beraber zamm-ı sure okur. Üç rekattır ya, her rekatında Fatiha ve sure okur. Fe izâ erâde en yaknute. O zaman ki erade ister en yaknute, kunut okumak ister. Kebbere, tekbir getirir ve rafa'a yedeyhi, iki elini kaldırır. Allahu Ekber der. Elini bağlar. Sümme kanete, kunut okur. Ve la yaknutu, kunut okumaz fi salatin, hiçbir namazda gayriha, vitrin dışında. Yani sabah namazında da <laughs> okumaz yani. Şafii mezhebinde sabah namazında okunur. Okunmaz. Şimdi evet. Dua-ül kunut zaten Allahümme inna nestainuke, senden yardım dileriz. Ve nestehdike, senden hidayet dileriz. Ve nestağfiruke, senden mağfiret dileriz. Ve netubu ileyke, sana tevbe ederiz. Ve nu'minu bike, sana iman ederiz. Ve netevekkelu aleyke, sana itimat ederiz. Ve nusni aleykel hayre kullehu, bütün hayırları sana mesela övgü, bütün hayırların övgüsünü sana yaparız. Bütün hayırlı şeyleri sana mal ederiz, seni överiz. Neşkuruke, yani seni bütün hayırlarla överiz. Evet. Neşkuruke, sana şükür ederiz. Ve la nekfuruke, sana inkar, nankörlük yapmayız. Sana teşekkür ederiz. Ve nehla'u, çıkarırız. Ve netruku, terk ederiz men yefcuruke. Sana fucur eden, sana fıskı fucur eden ve sana karşı duran söyle kimseyi terk ederiz. Atarız. Kim olursa olsun. Babamız da olsa.
Allahümme iyyâke na'budu. Sade sana ibadet, sade ve leke nusalli. Sadece sana namaz kılar. Ve nescudu, sana secde eder. Ve ileyke nes'a, sana doğru koşarız. Sana koşarız. Ve nahfidu, acele ederiz. Nercu rahmeteke, rahmetini umarız. Ve nahşe azabeke, azabından korkarız. İnne azabekel cidde, o senin gerçek azabın bil kuffari mulhikun. Kafirlere lahık olur. Kafirlerin mesela o azabla azaplanırlar. Yani müminler azap, o ciddi azap, o cid olan azabında müminler azap olmaz. Allah bizi azabından, gazabından muhafaza etsin ya Rabbi. Ha, eğer onun yerinde Rabbena atina fid dünya hasenete ve fil ahireti hasenete ve qina azaben nar okursa o da olur. Ama afdal olan kunut budur tabii ki. Bu cahil yani ami sıradan insanlar olma ama ilim ehli buna yete olmaz. Ha, onun mesela yakasını tutarlar yarın yani. Onu <laughs> Allah Teala özel seçmiş, ilim ehli etmiş. Ha, sen cahiller gibi yapacaksın. Yok, hiç ona o müsamaha gösterilmez. Eksik yapmayacak. Dualarıyla, kunutlarıyla, o son ettehiyyatındaki dualarla yani. Evet. Ve yukrahu, ha o gitti ha. Ve leyse fi şey'in mines salavati, hiçbir namazda yok. Leyse yok fi şey'in mines salavati, hiçbir namazda kıraatu suretin, bir sureyi okumak, bir ayniha, belli bir sure ha, okumak ki ne söyle hiç böyle bir namazda leyse yoktur fi şey'in mines salavati, hiçbir namazda kıraatu suretin bi ayniha ha, İlla muayyen olarak bir sure okunacak, la yüzü gayruha, onun gayrisi hiç kafi olmayacak, öyle yok. Bunu burada yine Şafii mezhebine değiniyor yani ha. Yine oraya bir işaret ediyor. Şafii mezhebinde sadece Fatiha okuması lazım. Fatiha'dan başka okursa olmaz. Ha. İlk iki, mesela önceki iki rekatta zamm-ı surede ilave eder. Son iki rekat sadece Fatiha. Ama Hanefi mezhebinde Fatiha vaciptir. İlk ikide. Ha. Son ikide o Fatiha okuması efdaldir. Farz olan kıraattir. Kur'an'dan bir şey okumaktır. O kadar. Farz olan odur. Ve leyse yoktur fi şey'in mines salavati. Namazın hiçbir namazda kıraatü suretin bi ayniha, belli bir sure okumak, la yüzü gayruha, öyle belli olsun ki onun gayrisi kafi olmasın, öyle yoktur. Ve yukrahu, mekruhdur en yettehide sureten bi ayniha li salatin la yakra'u fiha gayraha. Bu da mekruhdur. Yukrahu en yettehide sureten bi ayniha, muayyen bir sure Alması, en yettehize alması sureten bi ayniha belli bir sure li salatin bir namaz için. Mesela her gün aynı akşam namazında inna atayna okumak, değil mi? Ve yani belli yük mekruhtur. En yettehize sureten bi ayniha muayyen bir sure edinmesi li salatin bir namaz için la yakra'u fiha okumayacak fiha o namazda gayreha onun dışında okumayacak öyle söyle öyle yok yani öyle mekruhtur yani ha. Yani diğer surelere saygısızlık olur. Diğer surelere söyle karşı yani uygun olmaz yani ha. Yani sanki tek o sure makbul oluyor. Sanki o sure okuması sevaptır. Başka değil, öyle değil. Ha. Ve edna ma yüzü ekal en az ma yüzü kafi olan minel kıraati okuma fi salati namazda okumanın en azı ma o kadar ki yetenavelu ona şamil olur ismül Kur'an. Kur'an ismi ona söylenir. Yani Kur'an yani bir ayet kısa bir ayet de olsa olur inde Ebi Hanife. Hatta bir ayetin yarısı da olabilir. Ama ve kâle Ebu Yusuf ve Muhammed la yüzzi'u kafi olmaz. Ekallu min sahih olmaz. Ekallu min selasi ayatin kısar. Bundan daha az olan yani üç kısa ayetten daha az ev ayetin tavile veya bir uzun ayetten daha az kafi olmaz. Yani söyle fetva da bunun üzerinedir. Yani kuvvetli görüş de budur. Ha. La yüzü kafi olmaz. Ve kâle Ebu Yusuf ve Muhammed. Demek İmam Hanife'ye göre ve edna ma yüzü min en az okunan kafi olan kıraat fi salati ma yetenavelu ismül Kur'an. Kur'an denilecek. Yani Kur'an'dan biraz okursa tamam. İnde Ebi Hanife. Bir ayet olsun, bir ayetin yarısı olsun. Ama ve kâle Ebu Yusuf ve Muhammed la yüzü kafi olmaz. Ekallu min selasi ayatin. Üç ayet kısar. Kısa ayetlerden üç ayet. Ev ayetin tavile veya uzun ayet. Ve la yakra'u okumaz el mu'temu imama tabi olan halfel imam. İmamın arkasında Kur'an okumaz. Ha, hiç okumaz yani ha. Dinler yani ha. Evet. Yani cehri olsun veya sirri olsun. <clears throat> Ha, okumaz. İmamın arkasında imam okur. Evet. Ve ahiru davana enelhamdülillahi rabbil alemin. Ve sallallahu teala ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ve sellem.